Merhabalar, herkese iyi haftalar diliyorum. Bu hafta petrolde e, geçtiğimiz hafta e, direncin geçilemediğini gördük. kırk üç kırk üç, kırk üç kırk seviyesi önemliydi. E, burası ikinci defa denendi ve ikinci defa burayı geçemedi. E, şimdi e, Brent petrolde e, yüz günlük ortalamanın destek yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bir miktar kar satışları var. Piyasalarda da zaten bir miktar e, koronavirüsünün ikinci dalga mı geliyor acaba nedeniyle endişeler var. Açıkçası Brent petrolde zaten kırk üzeri, kırk dolar üzerinde kalıcı olabilmesi için birazcık daha iyimserlik olması gerekiyordu. Fakat temel veriler bunu çok fazla desteklemiyor. Bu yüzden de kırk doların üzerinde kırk yedi dolara doğru bir atak görünmesi olasılığı daha, daha zayıflamış durumda. Hala yükselen trendin içerisinde devam ediyor mu? Burada sanki kısa vadeli yükselen trend kırılmış gibi gözüküyor. Bir miktar daha bu hafta kar satışlarının olduğu, bir, bir miktar daha satış baskısının devam ettiği bir piyasa izleyebiliriz. Burada her zaman yatırımcıları uyarıyoruz zaten. Ee, özellikle o otuz dokuz seviyesi burada, otuz dokuz elli seviyesi önemli Brent petrolde. Burası hem yüz günlük ortalamanın geçtiği hem de yatay desteğin bulunduğu nokta. Eğer bunun altına doğru bir sarkma olursa tekrar otuz altı buçuk seviyelerinin test edilebileceği beklentisi var. Altında ise ons altında yukarı yönlü seyir devam ediyor. Zaten e, bulunduğumuz konjektürün e, ons altın lehine olduğunu belirtiyordum sürekli. E, burada da buna paralel e, yatay yukarı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta özellikle e, kritik olan bin yedi yüz kırk kırk üç seviyesinin üzerinde kalındığını gördük. Burada e, zaman zaman kar satışları olsa bile hep günü daha yukarıya doğru e, kapatmaya çalıştığını izledik. Haftanın son günü de yukarı yönlü bir atak vardı. Bu hafta gene yukarı yönlü seyrin devam ettiğini görebiliriz. Ben açıkçası ons altında kısa vadede bin altı yüz seksen, bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz doksan iki seviyesinin, özellikle bin yedi yüz doksan iki seviyesi önemli. Buraya doğru bir atak gelebileceğini, bu seviyenin görülebileceğini düşünüyorum. Bu, bu, bu seviyede belli bir miktar kar satışları olabilir tabii kısa vadede. E, gram altında ise e, gram altında e, tabii ons altındaki yükselişle beraber e, yukarı yönlü bir e, hareket vardı. Burada da üç yüz doksan bir seviyesi önemli. Hafta içerisinde her ne kadar e, ons altında yükselişler olsa bile daha çok yatay bir e, kanal olduğunu gördük. Burada yukarı yönlü hareketler bir miktar daha sınırlı. üç yüz doksan bir seviyesi, üç yüz doksan bir buçuk seviyesi yukarı yönlü geçilmeden e, gram altın seviyesinde dikkatli olmakta e, fayda olduğunu düşünüyorum. Bu, bu noktada e, do, dolar e, T L kurunun da yatayda olduğunu, yukarı yönlü veya aşağı yönlü bir harekette bulunmadığı sürece e, gram altın tarafında da onsa bağlı hareketlerin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Kıymetli madenlerde bir miktar kar satışları vardı geçtiğimiz hafta. Paladyumda olsun, platinde olsun. Burada iki yüz günlük ortalama vardı platinde. Bunu hep dikkat çekiyorduk. Burada burası geçilemedi. Paladyumda gene aynı şekilde iki yüz günlük ortalamanın üstünde kalamadı. Yatay bir kanalda hareket ediyor ama bir miktar satış baskısı vardı. Gümüş nispeten diğer kıymetli madenlerle beraber, altınla beraber birazcık güçlü kalsa bile ben açıkçası gümüş tarafı, gümüşün altına karşı birazcık daha dezavantajlı konuma geçtiğini düşünüyorum bu hafta. Çünkü yukarı yönlü hareketler on sekiz yetmiş altıya kadar sınırlı. Gümüş iki bin on beş yılından beri yatay bir bantta hareket ediyor. Gümüşün toparlanabilmesi için, çünkü endüstriyel alanda çok fazla kullanılan bir ürün, gümüşün daha fazla toparlanabilmesi için ekonomik verilerde de bir iyileşme olması gerektiğini, temel verilerin daha da iyileşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yoksa burada altına karşı dezavantajı bir miktar daha artmış durumda. Önceki yayınlarda kısa vadede gümüş, altın gümüş makasının çok açıldığını ve gümüşün avantajlı olduğunu belirtmiştik ama bu makas bir miktar daraldı. Tekrar altın tarafında beklentilerin daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Tarım emtialarına geçersek, tarım emtialarında bu hafta, daha doğrusu geçtiğimiz hafta Uluslararası Hububat Komisyonu'nun rakamları açıklandı, üretim tahminleri açıklandı. Beklentilere paralel gene üretim tahminlerinde artış vardı. Bunun etkisini özellikle buğday piyasasında görüyoruz. dört yüz doksan bir desteği kırılmış durumda. Bunun altına sarktı fiyatlar. Bu da satış baskısının bu hafta da devam edebileceği beklentisini beraberinde getiriyor. Açıkçası üretimler, hem üretim rakamlarındaki artış hem de stok rakamlarındaki artış buğdaydaki satış baskısının devam etmesine yol açıyor. Mısır ve şekerde ise petrole bağlı hareketlerin devam ettiğini söylemiştik. Petrolde yaşanan kar satışları Mısır'da ve şekerde de kar satışlarının artmasına yol açtı. Aynı zamanda Mısır'da gelen üretim tahminleri, yeni üretim tahminleri ve üretimdeki artışın, stoklardaki artışın etkisini Mısır piyasasında da izledik. Satışlar bir miktar daha yoğundu Mısır piyasasında. Pamukta yatay bir trend var. Gelen şu anda yüz günlük ortalama civarında hareket ediyor. Burada tutunmaya çalışıyor pamuk fiyatı. Açıkçası ben pamuktan diğer emtialara nazaran bir miktar daha ümitliyim. Çünkü Çin tarafındaki toparlanma açıkçası burada pamuk fiyatlarının da toparlanacağı beklentisini beraberinde getiriyor. Bunun yanı sıra Türkiye tarafında son on üç haftada ciddi alımlar görüyoruz Amerika'dan. Amerika ihracat verileri haftalık olarak açıklanıyor ve her hafta Türkiye ilk beş içerisinde yer alıyor ve ilk üç içerisinde yer alıyor. Aynı şekilde burada Türkiye tarafında güçlü alımlar var. Bu da bir miktar e, acaba Türkiye tekstilde Çin'in kaybettiği yeri alıyor mu e, sorusunu da beraberinde getiriyor. Bunun cevabını da açıkçası buradan görüyoruz. Bu kadar çok talep olması tekstil sektörünün birazcık daha canlandığını gösteriyor Türkiye'de. Son olarak kahve ve kakaoya değinecek olursak, kahvede e, açıkçası yeni gelen tahminler de Üretim açığının yaklaşık üretim fazlasının yaklaşık üç buçuk milyon tona ulaşabileceğini, torbaya ulaşabileceğini gösteriyor. Bu da kahvedeki satış baskısını açıklıyor. E, fakat e, şu anda üretim e, maliyetlerine yakın seyrediyor fiyatlar. E, bu da aşağı yönlü seyri birazcık limitlemiş durumda. Şu anda yatay bir trend görüyoruz. Burada doksan beş seviyesi çok önemli. E, buranın altına geçilmediği sürece kahvede yatay trendin devam edebileceğini, gelen olumlu haberlerin kahve piyasasına daha etkili olabileceğini düşünüyorum. E, uzun vadeli e, kahve şu anda çok avantajlı bir fiyat e, sunuyor. E, tabii ki e, burada e, önemli olan e, üretim tahminleri e, nasıl gelecek? Üretim fazlası rakamlarında bir azalma olacak mı? Ekonomide bir canlanma olursa burada tabii ki kahve, kahve talebinin artışıyla beraber burada fiyatların bir miktar toparlandığını görebiliriz. Kakao'da ise e, geçtiğimiz hafta Gana e, en büyük üreticilerden bir tanesi e, kahve fiyatlarını bir miktar yukarı çekti ihracatı canlandırabilmek için. E, bu da fiyatlarda bir ciddi toparlanmaya yol açmıştı. iki bin üç yüz doksan altı seviyesine kadar yükseldi fiyatlar. Fakat sonrasında acaba koronavirüsünde ikinci dalga mı geliyor beklentileri, üretim, e, daha ekonomik büyümeye yönelik endişeler kakaoda tekrar sert satışları beraberinde getirdi. Kakao tabii ki çikolata sektörüne çok fazla kullanılıyor ve çikolata sektörü en fazla etkilenen sektörlerden bir tanesi. Talebe, talebe çok dayalı bir sektör. Buradaki büyümeye yönelik endişeler kakao fiyatlarını da olumsuz etkiliyor maalesef. Herkese iyi haftalar diliyorum. İyi yayınlar.